Görkem bir gelir misin? Sen böyle bir şey söyledin mi? Dilara beni eve çağırmış. Ben nasıl bir durumun içerisindeyim?
Niye gelip zamanında burada Görkem Dilara senin için böyle böyle bir şey diyor demedin de tam yayınlanan bölümlerde Görkem Dilara'yı savunuyor diye kalktın böyle bir şey yaptın?
Madem her şeyi döküyoruz, hatta yalan yanlış döküyorsun, ben de doğruyu söyleyeyim. Sen bana demedin mi o evde zaten yürüyenlere karşılık vermiyoruz diye böyle oluyor herhalde deyince ben kimden bahsediyorsun ya dediğimde Dilara'nın ismini vermedin mi sen bana diye burada ben Görkem'e söylemiştim.
Ve tabii ki de kanıt yok işte, kanıt olsa bunların hepsi gerçek. Ama kanıt yok.
Delikanlı bir kız olsaydı anında söylerdi. Ama dün işte Görkem ona enişteci dedi diye ben de yarın ona böyle bir ithamda, iftirada bulunayım. Bence o yüzden böyle bir şey yaptı.
Ki evime geldim, evimi bastın. İnkar ediyorsun. Neden inkar ediyorsun Oğuzhan?
Dilara'dan değil, Dilhan'dan vazgeçemeyeceğini ve ona gelmeyeceğini anladı ya, artık Oğuzhan'ı bırak.
Olurum diyordu.
Şimdi diyor ki asla olma.
Ne kadar ikiyüzlülük. Bu ikiyüzlülük.
Ben soğudum, ilişkimizi bitirdik. Rümeysa'yla tanım yoluna girmek istiyorumun nesi yanlış algılanabilir?
Öyle saygı çerçevesinde hayırdır, sen aldatmışsın beni.
Öyle bir şey mi var?
Sana ne?
Ozan kardeşimle olduğu zaman bile eski sevgilisini yapıma sokmak isteyen bir hanımefendi Rümeysa. Ben de bunları konuşursam Ozan programdan ağlayarak gidebilir.
Aman tanrım, şu an bir gala gününde daha sizlerleyiz sayın seyirciler. <laughs>
Murat gel. Şimdi gidebilirsin aşkım.
Başta Instagram'dan konuştuk ama biz aramayla da konuştuk. Yani neden bu şekilde konuştuğunu ben anlamıyorum Oğuzhan'ın.
İki tane yalan var ortada.
Bence gerçekten istesem olabilecek gibi.
Yani mesela buna ne kadar emin? Yani niye bu kadar emin?
Adalet zamanı diyorum.
Aldatan sadece kendini aldatır. Kendini aldattın ama bizi aldatamadın.
Belki şu an seni yazarken kötülük yapıyor da olabilirim ama iyiliğim de belki dokunur.
Evet, o kadar uzun zamandır bu anı bekliyordum ki.
Vallahi piramitlerin sırrı çözüldü. Senin sırrını çözemedik. Eve girdin mıy mıy mıy. 100 küsür bölüm oldu. Gıy gıy gıy.